Sınav eğitim kurumlarının siz kıymetli gençleri, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı sevgiyle kutlarım.
Aydınlık geleceğimizin mimarlarına selam olsun. 19 Mayıs 1919 Samsun'dan yola çıkan sevgi bayrağının yurdumun dört bir yanında dalgalanması dileğiyle. Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Varlığına ve geleceğine sahip çıkan tüm gençliğin bayramı kutlu olsun.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz.
Geleceğimiz siz gençliktedir.
Geleceği aydınlatan gençlerimiz, gününüz kutlu olsun.
Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor.
Gençlikle iftihar ediyor, sizlere güveniyoruz.
19 Mayıs sevinç, güven ve hareket günüdür.
Bütün ümidimiz siz gençliktedir.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir.
Kıymetli gençler, devrimin sahibi ve bekçisi sizlersiniz.
Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz.
Geleceğin ümidi ve ışıklı çiçekleri sizlersiniz.
Güzel ülkemin güzel yüzlü gençleri, bayramınız kutlu olsun.
Canım gençler, iyi ki varsınız. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Türk gençliğine armağan olsun.
Türk çocuğu daima çalışkandır.
Cumhuriyetin yılmaz bekçileri sizlersiniz.
Ey Türk gençliği, vazifelerini unutma.
Hepinize en içten selam ve sevgilerimle. Bayramınız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ün doğum günüdür.
19 Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür.
Atamızı saygı ve özlemle anıyoruz.
Vatanımız için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, sizleri çok seviyoruz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.